kolay bir inceleme. Araç incelemek için. Müşteki yani. Bir de şüpheli değil. Tamam canım. Biraz tamam yani. Thank you. <laughs> Ben koşuşturmalar olduktan sonra buraya geldim. Ya başka bir arkadaşımız görmüş. Hazırlar e da araba belli zaten. Arabanın camını kırıp içine 7,5 milyon lira para gözük götürmüşler. Bir arabayı bir şahıs vardı. Bir de paranın sahibi olduğunu belli olan bir şahıs vardı. İkisi arkasından ileri doğru koşmuşlar. İleriden geriye doğru gelirken ben gördüm. Arabanın camını kırıldığını gördüm. Yani yazıktır. Şehrin içinde gitmek gündür bir adamın 7,5 milyon parası vardır biz de iş yapıyoruz, biz de sağa sola para getiriyoruz, getiriyoruz. Yani hepimizin başına da göreceğiz. polisler olay yerine geldi. Olay yerinde bir sürü kamera var. Umarım arkadaşın parası arkadaşa tekrar ulaşır.